Ee, diğer bir sağlık haberi çocuk sahibi olmak isteyenlere e, ilgilendiriyor. Çocuk sahibi olmak isteyen ancak genetik bozukluk riski olan ailelere tıp dünyasından bir müjde geldi. Yeni yöntemin ismi yeni jenerasyon sekanslama. Bu yöntemle aileler sağlıklı çocuk sahibi olabiliyorlar.
Genetik tarama yöntemlerinde gelinen son teknolojiden biri de yeni jenerasyon sekanslama. Bu teknik tüp bebek yöntemiyle çocuk sahibi olmak isteyen çiftlerin yüzünü güldürecek.
Embriyoların genetik yönden taranması diyoruz. Bu taramayı sağlıyor bize ve çok yüksek çözünürlükle sağlıyor. Güvenilirliği, spesifitesi, e, duyarlılığı, çözünürlüğü yüksek bir test.
Yöntem dünyada bir ilk. Türkiye'de de ilk uygulaması yapıldı. Uygulamada her embriyonun her kromozomu detaylı inceleniyor.
Annenin yumurtalarını alıyoruz, babanın spermini alıyoruz ve bebekleri laboratuvar ortamında önce elde ediyoruz. Hangi bebek bu bozuk geni anne ve babasından almış? Hangi bebek hangi embriyo almamış? Onları orada görüyoruz. Ve almamış olanları anneye naklettiğimiz için baştan itibaren gebeliği sağlıklı başlatıyoruz.
Yapılan işlemle engelli bebek doğum oranı azaltılıyor. Aynı zamanda genetik rahatsızlıkların teşhisi de döllenme aşamasında konuyor. Maliyeti de daha ucuz olan uygulamanın başarı oranı yüksek.
Eski yöntemlerle kıyaslanmayacak kadar yüksek bir çözünürlükle sağlıyor. Oranlar yüzde doksan beş, doksan sekiz, doksan dokuzlara kadar varabilmektedir.
Şimdi.